Hatırlamam gerekiyor. Şimdi ilk olarak e, birçok bilinmeyen gerçekler videosunda yaptığımız gibi Jhin'in isminden başlayalım. Khada Jhin e, elemanımızın gerçek ismi değil. Yine gerçekten oldukça gizemli bir şampiyonla karşı karşıyayız ve Khada Jhin Ionia dilinde e, altın mükemmeliyet anlamına geliyor. Bu altın iblis diye geçiyor biliyorsunuz. Katil ismi ancak kendi ismi, kendi kullandığı lakabı altın mükemmeliyet olarak geçiyor ve hikayesine baktığımızda e, bol bol katliama sebep olduktan sonra Jhin dört yıllık bir kovalamacının ardından Kusho, yani Shen'in babası, e, Shen ve Zed tarafından yakalanıyor Jhin ve e, hapse atılıyor Zed onu öldürmek istese de can çekişirken. Ben buradan e, yola çıkarak Jhin'in o kolunun, e, tek gözünün kayıp oluşunun, bacaklarının falan e, Shen, Zed ve Kusho ile olan savaşında parçalandığını düşünmüştüm kol ve bacaklarının. Olmadığını düşünmüştüm, onların mekanik olduğunu düşünmüştüm ancak durum böyle değilmiş çok şaşırtıcı şekilde. Jhin e, gözü ve ağzı gayet sağlıklı olmasına rağmen tek gözünü açık bırakacak bir şekilde e, bir vücut şeyi giyiyor böyle. Deri e, giyiyor yapışık. Ve kolları ve bacakları da gayet yerinde. İki eli de iki bacağı da çalışıyor. Sadece bu derisini kaplayan e, derinin üstüne, kıyafetinin üstüne silahı o kadar güçlü ki o tepkimeden kolunun kırılmaması için metal bir güçlendirici takıyor. Bacakları için de aynı şey geçerli. Yani o tepmelerde uçup ölmemek için adam metal bacaklar ekletmiş kendine. Aynı zamanda e, Riot'ın açıklamasına göre temizlemesi daha kolay. E, maskesi ise e, o gördüğümüz oyundaki maskesi ise gerçek normal bir maske değil, büyülü bir maske Jhin tarafından yapılmış olan ve e, sesini düzenleyen şey o. Jhin'in gerçek sesini duymuyoruz biz aslında yani. Sesi de maske üstünden geliyor. Daha sanatsal bir sese dönüştürüyor kendi sesini. Bu yüzden öldüğünde maskesi kayboluyor. E, dört sayısıyla ilgili çok sıkıntı geldi. Jhin'in omzunda ne var? Jhin'in omzunda ne var? Jhin'in omzunda arkadaşlar, o da e, mekanik olan yine kolun üstünde kullandığı silahın arka parçası var. Yani bir tüfek parçası var orada mermilerle birlikte. Jhin ulti atarken silahını o omzundaki yere bağlayıp öyle atıyor ultisini. Oradaki dört mermiyi ve Jhin mermilerini kendisi yapıyor zaten. E, herhangi kimyasal bir şey yok. Ee, bu hapishaneden kaçırıldıktan sonra aldığı desteklerle, devletten aldığı desteklerle kendi mermilerini yapıyor ve bu mermiler e, öyle özel bir şekilde büyülenmiş durumdalar ki e, katliam getirdiklerinde katliam getirdiklerinde ee, dikkatimi dağıttı.
Bu da ilginç.
Can Hı.
Katliam, katliam.
Ee, oyunda gördüğümüz gibi böyle bir çiçek efektinin falan oluşmasına sebep oluyor. Ve o trailer'da gördüğümüz ağaç çıkması muhabbeti falan o aslında. Yani adam full halüsinasyon görüyor diye bir şey yok. Gerçekten mermilerini o şekilde tasarlıyor ama e, bu gördüğümüz Garen, Vi, e, Zed, bıdı bıdı ölümleri gerçekten olan şeyler değil. Olmuş olsalardı zaten şampiyonları oynayamıyor olurduk. Ancak bunlar Jhin'in fantezileri yani e, Zaten başka sanatçılara adam genel olarak kıl olduğu için mesela Sona'yı öldürmek istiyor. Ee, Zed'le zaten bir düşmanlığı var. Zed'i öldürmek istiyor ve onların ölümlerini ve yok oluşlarını o şekilde hayal ediyor. Bizim gördüğümüz orada Jhin'in zihnindeki e, yansımalar. E, bunun dışında da fazla bir bilgi yok açıkçası. Sizin sorunuz varsa soruları alabilirim. Garen ne alaka? Ee, dediğim gibi hikayesinde de yazdığı üzere Jhin zaten başka uluslardan insanlar öldürmek için kiralanıyor ve Garen bunlardan bir tanesi olabilir. Peki Shen neden yoktu? Öyle dört tane şampiyon seçilmiş, bir neden yok yani. Twisted Fate'in kartları beyazlamadı, orası hep öyleydi. Evet, kimsenin sorusu yok Jhin'le alakalı. Muhteşem. Gerçekten beni çok şaşırtıyorsunuz şu anda. Ben size o kadar anlatayım. Kimsenin sorusu olmasın sonra. Vay be. Vay be. Jhin Ionia doğumlu arkadaşlar. Ionia'da yaşıyor. Ee, Ionialılar tarafından kurtuldu. Bunların hepsi hikayede var arkadaşlar. Hikayeyi zaten kanalda yayınladım. Önce onu okursan, dinlerseniz daha rahat olabilir. Okuyabilirsiniz tabii siteden. Blitzcrank'te para toplamaca evet kaldırıldı. Ekko'yla e, bir bağlantısı yok e, normal bir seviyede. Silahını anladık da neden Jhin bastonuyla ateş ediyor? Bastonuyla falan ateş etmiyor. Ee, yetkililer tarafından hapishaneden çıkarılmadan önce daha çok bıçak kullanan bir suikastçıydı. Şimdi silah kullanıyor. Yani silah onun tasarımı değil, daha çok e, Ionia'nın bu bölgelerinde yapılıyor ve Jhin e, kendi sanatını ekliyor, ekliyor diyebiliriz o silaha. Burada Ion, Ionia'nın hikayesinde yapılan değişiklikler de önemli zaten. Çünkü e, tamamen kılıç, büyü, ok üzerine giden bir uluslardı. Ancak Noxus işgalinden sonra abi bizim bir şey yapmamız lazım diyerek e, ülkedeki o güçlü büyüyü teknolojiyle birleştirip biraz Hextech'e e, yönelmeye başladılar ve bu Hextech'in en önemli ürünlerinden biri de Jhin'in silahı zaten. Gerçekten inanılmaz güçlü bir büyü içeren bir silah. Yine nerf gelip gelmeyeceğini söylemek için çok erken arkadaşlar. İlk haftasını atlatsın, e, durum ne görelim, ona göre karar veririz. Ona göre anlaşılır durum. Neden dört? Bunu anlatmadım mı? Ee, hayat üç perdeden oluşur. Giriş, gelişme, sonuç. Dördüncü ise, dördüncü parça ise ölümdür. Jhin bu yüzden dört sayısıyla e, kafayı bozmuş durumda arkadaşlar. Kindred neden lige katıldı? Lige katılmak diye bir şey yok arkadaşlar. Lig diye bir kavram yok oyunumuzda. Bunun da videosu yine kanalda mevcut.
Giriş gelişme sonuç değil miydi? Giriş gelişme çözüm falan mıydı? Öyle bir şey miydi? Yok, serim çözüm düğüm, serim düğüm çözüm. Öyle bir muhabbet var ya işte, onun dördüncüsü ölüm oluyor. Giriş gelişme sonuç olmayabilir. Tam yanlış söylemiş olabilirim, evet. Jhin neden tek gözünü kullanıyor? Bilmiyorum. Daha iyi nişan almak için olabilir mesela. Jhin neden bu kadar cılız? Ben neden bu kadar cılızsam o yüzden. Yani ben pek cılız sayılmam ama ben nasıl spor yapmıyorsam Jhin de yapmıyor demek ki. Jhin'i kim ezebilir? Birçok kişi. Slow mode yirmi beş saniyeliğine aktiftir. Öyleyse arkadaşlar, e, hemen iki dakikalık bir mola vereceğiz. E, Melody orada kedisiyle oynuyor. Kamera o kadar dönmez, zorlamayalım. E, iki dakikalık bir mola vereceğiz su stok yenilemesi için. Ardından tekrar sizlerleyiz arkadaşlar.